Adam indi lan. Emre şunu vur. Ne oldu lan? Hı?
Ay benim koluma sıçayım.
Oğlum silah ver oyun. Allah'ını seversen. Heh. Kaan burada biri daha olabilir ha.
Onu şu adamı öldüremedim ya. Lan burada burada burada.
Biri var, biri var, biri. Bende silah yok. Ha gördüm, arkasındayım.
Önünde merdivende. Kankam geldi.
<laughs>
<laughs> Kankam geldi.
İkisini de kestim yalnız, biliyor musun?
<laughs> Harbiden.
O ne lan? Ok mu attı biri?
Allah olabilir.
Aşağıda SLR gördüm, onu almak istiyorum. 6x'im de var. Burada da kar var Emre, hiç görmüyorsun ha.
Ha.
O beyaz kıyafetli adam değil mi Emre?
Galiba öyleydi, bilmiyorum da. Arkamdan biri sallıyor.
Kilim gelmedi Emre. Önümde.
Üstünde mi?
Düştü. Bas. Dikkat et.
Neredesin lan? Oğlum içeride pusuyor mu lan?
Arkadaşından.
Ne yapıyor?
Kırmızının üstünde iki kişi var Emre. Aldım birini.
Kırmızının üstü derken bizim
Kasino kasino.
oraya da gidelim.
Yo diyor, dur dur dur. Birini düşürelim de. Bas. Bomba da attım. Sen oradan ben buradan o zaman.
Ya. Ya böyle bir şey yok ya.
Atla ortadan.
Göko beni tutman lazım. Çabuk çabuk çabuk. Üstte de biri var abi.
Oğlum sen buradaki adamları niye vurmadın Emre?
Oğlum üstte iki kişi var. İki kişi. Çatının üstünde ben onlara sıkıyordum. Sağda kırmızıdan bana sıktı. Ya abi bu kadar şanssızlık olur ya.
Çatın...
Bak gördün mü, bandaj basıyorlar çatıda.
Aa.
Üstümüzde tam iki kişi. Kurtardı arkadaşını.
Biliyorum da ben burada da adam vurdum yalnız.
Ama çıkma çatıya. Kırmızıdakiler onlara sıkmıyor, bana sıkıyorlar ya.
Biri düştü. Birini düşürdüm. Tamam ya, ben bunlardan bahsediyordum zaten. De içeridekilerden hiç haberim yoktu. Gel gel. Burada bayağı bir şey var.
Sen kendini göster biraz daha.
Ben gösteriyorum kanka kendimi, vur. En üstte.
Sol evde mi bizimkiler?
Evet sol. Kusura bakma öldürdüm ama. 6x var burada.
Öldürdün mü adamı?
Gelsene benim yanıma. Şuradan loot var bayağı.
Bot zannettin değil mi? Göko çabuk gel. Çabuk gel. Sakın ölme. Bir tane kaldı. Şerefsize. Bot zannet. Adam önce camdan çıkardım duvarın arkasına. Bir iki kere de ateş ettim sağa. <laughs> İkisi birden fırladı geldi.
Motor.
O da öldü. Ölmedi lan.
Ölmedi ölmedi. Bomba at, bomba at, garanti olsun.
Sonunda mı?
Kanka kusura bakma ya. Bunu yapmak zorundaydım.
Ne almış lan?
Bunu yapmak.
AWM mi almış?
Bak. <laughs> Sağda smoke var, sağda smoke var. Dur, burada dur kanka. Orayı bitiririz.
Enemy.
Onu bitirsene yerdekini.
Sen bitir, sen bitir.
Aldım ben onu. Şu taşta.
Enemy.
Arabaya mı gidiyor? Kaçıyor mu ya o? Kime sıkıyordu bunlar peki?
Bilmiyorum ki.
Adam sağlı kaydı ha, haberin olsun. Ha gördüm. Buggy'nin oraya gidiyor adam bak.
Enemy.
Buggy'nin orada. Bir dursa. Ah be! Buggy'nin orada. Ya hayır. İki kişi. Tam önünde.
Gördüm.
Ben onu vurmaya gidiyorum. Killerimize dokunmasın. O Serdar Tutku mudur nedir var ya. Mükemmel. Altında adam. Öldü.
Şu taşa sürünürsem alırsın ama. Yok, yetişmeyecek.
Yetişmeyecek.
Arkadaşını vurdum diye çok sinirlendi de. Evet, bunların buradan gitmesi iyi oldu. 5 mermim var AWM'de. Çok iyi harcamam lazım. Şurada biri var. Öldün kanka. Sen de öldün kanka. Evet. Kendimi buraya atabildiğim için son 2 mermim var. Çok iyi harcamak istiyorum bu mermilerimi.
Yerimden hiç memnun değilim ama şansımı deneyeceğim. Adama kendimi göstermek istemiyorum çünkü gösterirsem buradan kaçma şansım yok. Şu alanın kapanmasına yakın oynayacağım. Bunlar zaten benim burada olduğumu biliyor da.
Ve evet. Mükemmel bir oyundu. Gerçekten büyük bir zevk aldım şu oyunda. Zorlaya zorlaya kazandım oyunu.